Kendine ne kadar yakınsın?
Kendine Ne Kadar Yakınsın podcast'ine hoş geldiniz. Ben Simge. Hayatımızın en derin izlerini kurduğumuz ilişkiler bırakıyor. Bazen ailemizle olan bağlarımızda, bazen dostluklarımızda, bazen de bir sevgiliyle ya da evliliğimizin içinde şekilleniriz. Her ilişki bize hem kendimizi hem de karşımızdakini daha yakından tanıma fırsatı sunar. Ama aynı zamanda en çok yıprandığımız, en çok güçlendiğimiz, en çok değiştiğimiz alan da ilişkilerimizdir. Bugün aileden dostluğa, sevgililikten evliliğe, ilişkilerin farklı yüzlerini birlikte bakacağız. Kendi deneyimlerimle, kalbimde bıraktıklarıyla ve belki de sizlere de tanıdık gelecek hikayelerle. Çünkü aslında hepimizin yolculuğu farklı olsa da duygularımız çoğu zaman aynı noktada buluşuyor. Bu yolculuğumuzda birçok farklı ilişki biçimiyle karşılaşıyoruz. Ailemizden aldığımız sevgiyi, sevgilimizde paylaştığımız romantizmi, evlilikteki ortak sorumlulukları ya da çocuklarımızla kurduğumuz özel bağı. Hepsi birbirinden değerli, hepsi farklı bir deneyim. Ama çoğu zaman bu yolculukta ilk defa kendi seçimimizle kurduğumuz bağ dostluk oluyor. Çocukken aynı sırayı paylaştığımız, ilk oyunlarımızı oynadığımız arkadaşlarımız, gençlik yıllarında hayallerimizi, sırlarımızı, hatta en büyük korkularımızı anlattığımız dostlarımız. Dostluk bize yeniden güvenmeyi, paylaşmayı, kırılmayı ve yeniden onarmayı öğretiyor. Ve aslında fark etmesek de dostluk ilişkilerinde öğrendiklerimiz ilişkideki tüm ilişkilerimizin temelini oluşturuyor. Sevgilimize nasıl güveneceğimizi, evlilikte nasıl sabırlı olacağımızı, ailemizle olan bağımızı nasıl güçlendireceğimizi çoğu kez dostluk deneyimiyle öğreniyoruz. İşte bu yüzden bugün ilişkiler üzerine konuşmaya dostlukla başlamak istiyorum. Çünkü dostluk bir bakıma tüm ilişkilerimizin kalbinde duran sessiz bir öğretmen gibi aslında. Sadece güzel vakit geçirmekten ibaret değil. Gerçek bir dost iyi gününde de olduğu kadar kötü gününde de yanında kalabilendir. Seni yargılamadan dinleyendir, düştüğünde elinde tutandır, başarılarını kıskanmadan kutlayabilendir. Tabii her dostluk da ömür boyu sürmez. Bazen yollar ayrılır, bazen mesafeler girer, bazen de hayatın farklı dönemleri bizi birbirimizden uzaklaştırır. Ve bu da dostluğun bize öğrettiği en önemli derslerden biridir. İnsanları olduğu gibi kabul etmeyi, bazı bağların da zamanla değişebileceğini anlamayı. Benim mesela lise zamanlarında çok güzel bir dostluğum vardı. Onu da bayağı bir sürdürmeyi başardık aslında üniversite yıllarımıza kadar. Fakat sonra ne oldu bilmiyorum. Hiçbir sebep yokken aramıza bir soğukluk girdi. Belki de diyorum işte benim iş arama sürecimde ben Memleketime döndüm. Memleketimden dolayı kopukluk oldu diyeceğim ama sadece buna bağlamıyorum. Çünkü herkesin hayatında bazı noktalar değişiyor, bazı duygular değişiyor ve birçok kişi hayatına giriyor. Belki de o, onlar etkilemiştir diye düşünüyorum. Ya da hayatında çıkılmaz noktalar oluyor. Bazen dostun dediğin kişiye bile derdini anlatmak istemiyor olabiliyorsun. Yani anlamadığım bir döngünün içindeydik. Aşırı eğlendiğim, aşırı sevdiğim, aşırı değer verdiğim bir arkadaşımdı. Yediğimiz içtiğimiz birdi. Birbirimize ne bileyim kıyafet <laughs> verirdik. Sırlarımızı açardık, dertleşirdik. Deli gibi gülüp eğlenirdik. Bir de biz birlikteyken o kadar sakar insanlardık ki dışarıda çok fazla dikkat çekmeyi başaran kişilerdik. Yani ne bileyim bitmesini istemezdim. Çok güzel bir arkadaşlığımız sürüyordu. Dediğim gibi bazen istemediğimiz şekilde hayat bizi bir noktaya sürüklüyor ve o sıra belki ailemizle, belki arkadaşlarımızla, belki sevgilimizle bir kopukluk yaşayabiliyoruz. Önemli olan arkadaşlığın sayılarla değil, anlamlarla ölçüldüğünü fark etmek. Kaç yıldır tanıdığın değil, o yılların içinde sana nasıl hissettirdiğini belirler dostluğun değerini. Kimi arkadaş vardır, bir ay görmesen bile yan yana geldiğinizde kaldığınız yerden devam edersiniz. İşte gerçek bağ tam da burada gizlidir. Arkadaşlık bazen sessizlikte bile anlaşılabilmektir. Uzun uzun konuşmadan, sadece bir bakışla kalbini paylaşabilmektir. Günün sonunda aslında arkadaşlığın değeri hayatımıza kattığı huzurla ölçülür. Çünkü insan kalabalıkların içinde değil, yanında kendisi olabildiği birkaç dostuyla gerçekten zengindir. Bu yüzden arkadaşlığı korumak bir emek işidir. Tıpkı bir çiçek gibi. Sulamazsan solar, ilgilenmezsen unutulur. Ama özenle bakarsan her geçen gün kökleri daha da derinleşir. Dostluk da işte böyle büyür, derinleşir ve yıllara meydan okur. Şimdi biraz da sevgililik hakkında konuşalım. Çünkü dostluğun üzerine kurulan sevgi bağı aşkı da daha sağlam kılar. Bir ilişkiye başladığımızda hepimiz aslında kendimizden bir parça daha ortaya koyuyoruz. Kalbimizi açıyoruz, en kırılgan yanımızı gösteriyoruz. İşte bu yüzden sevgililik sadece iki insanın birlikte vakit geçirmesi değil, aynı zamanda birbirine nasıl davranması gerektiğini, nasıl bir yol arkadaşlığı sunduğunu gösterir. Bir ilişkide en önemli şeylerden biri saygıdır. Sevgililik karşındakinin alanına, sınırlarına, değerlerine dokunmayı öğrenmek demektir. Çok sevmek bazen sıkı tutmak anlamına gelmez. Tam tersine bazen en büyük sevgi özgür bırakmaktan geçer. Mesela benim bu özgür <laughs> bırakmak ile ilgili geçmişte kötü bir tecrübem oldu. Aşırı kıskanç, aşırı kısıtlayıcı ve özgüvenimi, kendime olan saygımı bitiren bir birlikteliğim vardı.
O zamanlar tabii ki de bunu anlamıyorsunuz. Açıkçası yaşım fazlaca bana göre küçüktü. Yani bir ilişki nasıl yaşanır, nasıl sürülmesi gerekir ya da kendi değerlerimi ne kadar ne noktada korumam gerektiğini bilmiyordum. Yani bir ilişkinin tüm hayatınızı tamamen etkilemesine asla izin vermeyin. Ben o dönemler anlamadığım için gerçekten benim bütün o dönemki bütün hayatımı etkilemişti. Ne arkadaşlıklar kurabildim, ne yeni yerler keşfedebildim, ne kendimi geliştirebildim. Yani bir ilişkinin nasıl bu denli hayatınızın etkilemesine izin verebilirsiniz ki? İzin verdim göya siz kafanızda çok seviyor gibi göz- gözüküyorsunuz ama aslında karşınızdaki sizi bu duruma empoze ediyor. Yani onun verdiği mesela bu kıskançlık tepkileri, yani mesela kısıtlayıcı tavırlar, işte oraya gitmeyeceksin, orayı gezmeyeceksin, bunu giymeyeceksin, şunu içmeyeceksin, <laughs> yemeyeceksin gibi söylemler sizi o dönem çok sevdiğini falan düşündürüyor. Ya da çok sevdiği algısını aslında karşınızdaki yaratıyor. Sonrasında da ne oluyor? Siz bunların hepsini kabullendiğinizde hayatın akışında böyle ot gibi <laughs> yaşıyorsunuz ya. Yani niye bunu kendimize yapıyoruz ki? Niye bir insanın bize annemiz babamız bile karışmazken, annemiz babamız bile bazı noktalarda kısıtlamazken bir erkeğin ya da bir insanın, bir bireyin bizi kısıtlamasına izin veriyoruz? Yani şu anki <laughs> aklımla o anki aklım arasında dağlar kadar fark var. Yani kendi değerinizi bilin, kendi kıymetinizi bilin, kendi öz saygınızı bilin. Çünkü ilk olarak ilişkilerde saygı kendinizden geçer. Yani ilk önce siz kendinize saygı göstereceksiniz ki karşınızdaki size saygı göstersin. Siz kendinizi seveceksiniz ki karşınızdaki de sizi sevsin. Sevgilinizin her dediğini, her istediğini yaparsınız. Yani aman ilişkimiz bozulmasın, aman kavga etmeyelim, aman işte ne bileyim üzülmesin. Bunu yapsam ne olur, bunu giymesem ne olur, bununla konuşmasam ne olur, İşte birçok şey, bunu içmesem ne olur dediğinizde bir süre sonra artık o kişi sizi görüyor, yani sizin onu dinlediğinizi biliyor ve sizinle artık iletişim kurmaktan bile vazgeçiyor. Bir bakıyorsunuz ki hiç iletişim kuramadığınız bir ilişkiniz var. Oturup sohbet edemediğiniz, mesela bazı yerlerde görüyorum, mekanlarda görüyorum. Telefonla tak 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 oynuyor karşıdaki kız ya da erkek, öyle bakıyor. Eğer birlikte sohbet edemeyecekseniz, bir şeyler paylaşmayacaksanız, birbirinizin bir derdine veya sevincine ortak olmayacaksanız sevgili olmanın ne anlamı var? Yani bir bireye çok fazla güven verdiğinizde, onun isteklerinin öncelikli olduğunu hissettirdiğinizde aslında ilişkide bir durağanlık da başlıyor. Çünkü artık karşı taraf yorulmuyor. Sizi etkilemek için bir çaba harcamıyor. Kendini ifade etmek zorunda kalmıyor. Siz onunla bir bütün olmuş oluyorsunuz artık. Halbuki iletişim bir ilişkinin en temel taşı. Küçük bir kırgınlığı dile getirememek zamanla büyük bir duvara dönüşebilir. Duygularını, beklentilerini ve hatta korkularını açıkça paylaşmamak iki kalbi birbirine daha çok uzaklaştırır. Ve elbette güven. Güven olmadığında Sevgi de giderek gölgelenir. Kıskançlık ya da sürekli sorgulama ilişkide güveni zedeler. Oysa güvenmek sevginin köklerini derinleştiren bir tohum gibidir. Sevgililik aynı zamanda bir destek yolculuğudur. Başarılarını kutlamak, zor günlerinde yanında olmak, yalnızca sevgili değil, gerçek bir yol arkadaşı olduğunu gösterir. Ama unutulmaması gereken bir şey daha var. İlişkinin içinde kendini kaybetmemek. Az önce bahsettiğim gibi. Bir ilişkide insan kendi kimliğini yok etmemeli. Kendi hobilerini, arkadaşlarını, hayallerini unutmadan birlikte ayrı ayrı var olabilmeyi öğrenmeli. Sağlıklı sevginin en güzel tarafı budur zaten. Sevmek sadece sen ve ben değil, aynı zamanda biz olabilmektir. Ama bizim içinde birey olarak beni kaybetmeden. İşte sevgililik dikkat edilmesi gereken tam da budur. Sevgililik dönemimizi ne kadar güzel geçirirsek, ne kadar kendimize yakın bir insan bulursak, bu saydığım saygı, iletişim, güven, destek ve kendini kaybetmemek. Bu beş unsuru ilişkinde sağlayabildiğinde evlilikle taçlanabilir. Evlilik de güzel bir yolculuktur. Farklı bir yolculuktur. Ama bazılarımızda evlilik deyince akıllarına hemen büyük sözler, büyük hayaller geliyor. Ama aslında işin özü o, kar- o kadar karmaşık değil. Ben de bu noktada evlilikten ne beklememiz gerektiğini de konuşmak istiyorum aslında. Çünkü bazen beklentilerimiz çok büyüyor. Gerçekten hayatla uyuşmadığında hayal kırıklığı oluyor. O yüzden biraz gerçekçi, biraz da kalpten konuşalım. Bence evlilikte ilk aradığımız şey sevgi. Ama sadece sevmek yetmiyor. Yanında güven de lazım. Eşinin yanında kendini huzurlu hissetmek gerçekten her şeyden çok daha kıymetli. Sonra destek ve paylaşım geliyor aslında. Yani o sevgililikte bahsettiğim unsurları evliliğe dönüştürmekten bahsediyorum. Hayat kolay değil. Herkesin inişleri, çıkışları oluyor. İşte o anlarda yanında sana omuz verecek birinin olması lazım. Ya da mutlu bir haberi paylaştığında seninle beraber çocuk gibi sevinen biri. İşte evlilikten beklediğimiz şey budur aslında. Çok basittir. Bir de saygı var tabii. Evlilik demek kendi benliğini kaybetmek değil, tam tersine iki farklı benliği bir arada yaşatabilmektir. Kararlarına, alanına, duygularına saygı duyulması en temel beklentidir aslında. Kavgasız evlilik olmaz. Bu gerçek. Ama mesela kavga etmemek değil de kavga ederken bile birbirini incitmeden anlaşabilmek önemli. Empati gösterebilmek, ben seni duyuyorum diyebilmek önemli. Ve son olarak hayaller. Bence evliliğin en tatlı kısmı geleceğe birlikte bakmak, küçük planlar yapmak, hayal kurmak, bugünden yarına bir yol çizmek ve o yolda beraber yürümek. Yani aslında evlilikten beklediğimiz şey kocaman mucizeler değil. Küçük şeyleri büyütebilmek, sıradan anları özel kılabilmektir. Bir fincan kahveyi birlikte içmek, bir derdi paylaşmak, bir hayali yan yana kurmak. Bence evliliğin en büyük sırrı bu. Samimiyet, güven ve birlikte büyüyen küçük mutluluklardır aslında. Evliliğin getirdiği bir de Başka sorumluluklar da vardır aslında. Aile kısmına o şekilde değinmek istiyorum. Yani evlilik sadece iki insanın değil, iki ailenin de birleşmesi demek aslında. Bir gün bakıyorsun alıştığın evin kapısından çıkıp bambaşka bir kapıya adım atıyorsun. Artık sadece kendi ailenin çocuğu değil, bir eş, bir gelin ya da bir damat oluyorsun. Özel günlerde kimin yanında olacağını planlamak yeni bir denge işi haline geliyor. Kendi ailen seni biraz daha artık yetişkin olarak görmeye başlarken eşinin ailesiyle yeni bir iletişim dili kurmaya çalışıyorsun. Kimi zaman onların gelenekleriyle tanışıyorsun. Kimi zaman kendi alışkanlıklarını paylaşmaya çalışıyorsun. Bu süreçte aslında sadece ev kurmuyorsun. İki aile arasında köprü de kuruyorsun. Bazen dengeyi bulmak kolay olmuyor. Ama işte evlilik dediğimiz şey tam da bu. Yani bu noktada birleşiyor. Sadece iki kalbin değil, iki ailenin de dahil olmasıyla bu yolculuk devam ediyor. İlk yıllarda bu dengeyi kurmak pek kolay olmadı aslında. Çünkü herkes kendi ailesinden getirdiği alışkanlıkları, işte yemek kültürünü, gelenek göreneklerini doğal olarak sürdürmek istiyor. Ama işin güzelliği de burada aslında. Farklı iki dünya birleşiyor ve yeni ortak kültür oluşuyor. Bazı kişilerin ilişkilerinde mesela farklı dinler olabiliyor, farklı işte kültürler olabiliyor. Yani derin böyle çok fazla farklılıkların yaşandığı ilişkiler olabiliyor. O noktada biraz uyum sağlamak zor olsa da bazıları için de güzel olabiliyor. Yani eşinizin gelenek göreneklerine <laughs> sahip çıkabiliyorsunuz. Ya da ne bileyim kendinizde sevmediğiniz, kendi ailenizde yapmayı sevmediğiniz bazı şeyler eşinizin ailesinde yapmayı sevebiliyorsunuz. Yeni alışkanlıklar edinebiliyorsunuz. Bir bakmışsınız birazcık evrilmeye de başlayabiliyorsunuz. Yani çok böyle şey sınır koymamak lazım. Katı olmamak lazım. Her iki taraf için de, hem kadın hem erkek için de söylüyorum. Yani evet, kendi değerlerinize kesinlikle sahip çıkın ama eşinizin değerlerine de saygı duyun. Bazılarımız da şu noktada anlıyorum. Bazen belki de ilk evlilik sürecinde ailelerle çatışmalar yaşanabiliyor. Ailelerle anlaşmazlıklar yaşanabiliyor ama sevdiğiniz için ilişkinize şans vermek istiyorsunuz ve ben diyorsunuz ki aile için evlenmedim. <laughs> Seninle birlikte olmak için evleniyorum. Yani seni sevdiğim için evleniyorum. O yüzden sürdürmek istiyorum bu ilişkiyi diyorsunuz. Ama sonrasında da devam ettirdiğinizde ufak çatlaklıklar oluşabiliyor. Ufak tartışmalar, ufak kavgalar yaşanabiliyor. Evet, belki eşiniz o an takılmıyor ama eminim ki şöyle düşünüyor. Zamanla düzelir. Zamanla birbirini severler. Zamanla birbirlerine alışırlar. Bazıları evet alışırken bazıları da alışamıyor. Yani bunu çevremde birçok kişide görüyorum ya da tecrübe ediniyorum diyelim. Yani ben mesela kendi ailemin sıcak sofralarında işte yemeklerini özlerken eşimin ailesinde bambaşka tatlar ve bambaşka sohbetlerle karşılaşıyorum. Başta garipsediğim şeyler zamanla yerini bir alışkanlığa dönüştürüyor aslında.
Bir noktadan sonra da bunu fark ediyorsun. İki tarafını da memnun etmeye çalışırken aslında kendine de bir yeni aile alanı açıyorsun. Bu noktada da en önemli şey iletişim. Eşinle birlikte karar vermek, beklentilere açıkça konuşmak ve bazen de hayır diyebilmek. Ama bunu kırmadan, incitmeden de söyleyebilmek. Çünkü ailelerle kurulan ilişki evliliğin için huzurun temel taşlarından biri oluyor. Sonuçta evlilik sadece sevgiyle kurulan bir bağ değil, aynı zamanda sabırla, anlayışla ve dengeyle büyüyen bir yolculuk. Kendi ailen ile olan bağlarını korurken eşinin ailesiyle de yeni köprüler kurmayı öğreniyorsun ve zamanla anlıyorsun ki bu iki farklı dünyanın arasında sen ve eşin aslında yepyeni bir aile kültürü yaratıyorsunuz. Yani evlilik bir bütüne bakıldığında iki aileyi de kapsayan bir hikaye. Ama en önemlisi bu hikayeyi yazarken yanındaki kişiyle aynı kalemi tutabilmektir. Bugün de benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bu sohbetlerin sizlere iyi gelmesi, kalbinize dokunması benim için çok kıymetli. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgiyle.